Oh. Oh. Ah. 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 Allah'ım yardım et. Başım. Allah'ım yardım et. Yardım et Allah'ım. Ah. Ay başım. Başım. Ah başım. Ah Allah'ım. Allah'ım. Ah ah. Ah. Şevket. Oğlum yardım et Şevket. Oğlum. Oğlum. Ah.
Şevket!
Ne var?
Aa, sen daha giyinemedin mi? Geç kalıyoruz.
Seni duyan da uzak bir yere gideceğimizi sanır. Alt tarafı iki sokak öteye gideceğiz.
Oğlumuzun evine kahvaltıya gideceğiz ama.
İyi de bu telaşın ne onu anlamadım.
Oğlumuzun bir evi var artık Şevket. Biz de ona misafir gidiyoruz. Gelinim de iyi kız ama. Bundan sonra benim sırtım yere gelmez.
Sen kaynananın sırtını yere getirmedin ya, o da senin sırtını yere getirmez.
Senin anan cadıysa ben ne yapayım? Öf.
Şevket! Oğlum! Yardım edin bana! Şevket! Oğlum! Yardım edin!
Ferhunde teyze.
Ah! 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 Ah!
Ferhunde teyze. Ferhunde teyze. Ferhunde teyze. Ferhunde teyze. Aç gözlerini.
Üç kuruşluk keyfim vardı, onun da içine ettin. Ananı anmasan ölürsün değil mi? Hı?
Yaşıyor.
Alo?
Şevket abi. Abi Ferhunde teyze.
Aa, ne oldu? Ne oldu anneme Hüseyin? Sakın yanından ayrılma. Hemen geliyorum.
Tamam abi çabuk gel.
Ne olmuş?
Annem, annem hastalanmış.
Mahsus yapmadıysa ben de Nesibe değilim. Bu sabah geline gideceğimizi biliyordu. Fesat şey.
Ferhunde teyze. Ferhunde teyze. Ferhunde teyzeciğim. Ferhunde teyzeciğim.
Anne! Anacığım ne oldu sana?
Tam kapının önünden geçerken ses duydum. İçeri girdiğimde yerde baygın yatıyordu.
Bana bak Hüseyin, sen hemen arabayı getir. Hemen hastaneye götürelim.
Tamam abiciğim. Tamam abi.
Anacığım. A- anacığım. Yardım et de sırtımı alayım şunu.
Ben nasıl kaldırayım onu ya?
Sana kaldır demiyorum. Yardım et. Hüseyin dikkat et.
Abi sen bana bırak.
Ben de geleyim mi?
Gerek yok. İhtiyaç olursa ararım.
İnşallah aramazsın. Alo? Şevket, sen misin? Ne oldu? Ne dedi doktor? Yarın mı? Tamam. Benim fikrimi soran yok tabii. Bizde ne işi var ya? Tam rahat edeceğim derken o cadıya mı bakacağım? O kadın bu eve gelirse bir daha gitmez. Of, of, of.
Rahatsın değil mi anacığım?
Rahatım yavrum, sağ ol.
Şimdi Murat eczaneye gitti. Birazdan gelir. İlaçlarını tam saatinde vermemiz gerekiyor. Ben evde olunca unutmam. Ama olmadığım zamanlarda sakın sen de unutma.
İnşallah unutmam.
Ben bir çay demleyeyim isterseniz.
Kolay gelsin Nesibe abla.
Sağ ol.
Ferhunde anneyi görecektim. Uyumuyor değil mi? Topalak çorbası yaptım da ona da getireyim dedim.
Bilmiyorum, geç içeri bir bak.
Tamam. İşin varsa ben içireyim.
Yok, ben içiririm. Daha yemek saatine çok var.
Tamam.
Topalak çorba onun neyine? Cadı. Uyan uyan Ferhunde Hanım. Yemek saati. İşin iyi valla. Her şey ayağına geliyor. Aç ağzını.
Zeliha kızım topalak çorba getirdim demişti.
Başlatma şimdi topalak çorbandan. Onu ben yedim. Var mı bir diyeceksin? Hadi aç ağzını hadi. Daha dünya kadar işim var. Dikkat et. Akıtma ağzından şunu. Senin babanın uşağı yok burada. Yeter bu kadar içtiğin. Zeliha'nın topalak çorba getirdiğini Şevket'e söylersen fena olur bak. Duydun mu beni? Şule'ye bugün misafir gelecek. Ben de gideceğim. Sen uyursun artık akşama kadar.
İlacımı verecek misin?
Bir kere de içmeyi ver. Geç kaldım zaten. Korkma, ölmezsin.
Hiç iyi görünmüyor. İlaçlarını içiriyorsun değil mi?
İçiriyorum tabii. Hem de saati saatine. Allah'tan korkarım ben.
Ben bu gece burada yatayım. Hiç iyi değil durumu. Bana şuraya bir yatak açıver.
Baş üstüne. Bir kere ilacını vermedim diye bu hale geldiyse birkaç kez vermesem
Çok dikkat etmeliyiz Nesibe. Annem şimdi tuvaletine kalkıyor. Ama daha kötü olursa tuvalete de kalkamaz.
Allah korusun.
Onun için ilaçlarını sakın unutma. Anacığım. Hadi Allah'a ısmarladık anacığım. Ben bu gece dönemeyebilirim. Ama yarın gelirim inşallah. Hadi kal sağlıcakla. Annem sana emanet.
Merak etme.
Nesibe. Nesibe. Oh, oh, ah. Nesibe.
Ne var? Ne bağırıp duruyorsun?
Ben iyi değilim.
Ne yapayım iyi değilsen?
İlaçlarımı içmedim bugün.
Maşallah. Hiçbir şeyi de unutmuyorsun.
Hem benim dışarı çıkmam lazım.
Kalk bakalım.
Ah, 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 ah kolum.
Aman hanım evladı. Yürü hadi yürü.
Nesibe.
Yine ne var?
Ben biraz kaçırdım galiba.
Ne yaptın?
Seslendim ama duymadın.
Sen şimdi görürsün gününü. Kaçırmışmış. Laf. Bilerek yaptın değil mi? Bana eziyet olsun diye yaptın değil mi?
Bilerek yapar mıyım hiç kızım?
Yürü hadi yürü. Kalk yürü yürü hadi.
Ah,
Hadi git. Yürü dedim yürü.
ah, ah.
Yürü hadi yürü.
Nereye götürüyorsun beni?
Ait olduğun yere.
Ah, ah.
Bu saatte dışarıda ne işleri var?
Kızım.
Sen ancak buraya yakışırsın.
Aa.
Bu gece kal burada da aklın başına gelsin. Buradan bir çıktığını göreyim, öldürürüm seni. Anlıyor musun? Öldürürüm seni. Bakalım bir daha kaçıracak mısın altına? Nihayet rahat bir uyku uyuyacağım.
Nesibe. Nesibe kızım, aç kapıyı. Kendi evime götür beni Nesibe. <laughs> Nesibe. Kızım.
Aa. Kadını ahıra kapattı. Allah'ım bir şeyler yapmalıyım. Murat. Murat'a haber vermeliyim.
Şöyle, Murat evde mi?
Yo, evde değil. Veysel'in karısının doğum sancısı tutmuş, onları kasabaya götürdü. Birazdan gelir. Ne yapacaksın ki Murat'ı?
Nesibe abla, Ferhunde anneyi ahıra kapattı. Murat gelsin baksın diyecektim.
Ahıra mı kapattı?
Evet, ben müdahale edemedim. Murat gelince gönder onu, olur mu?
Gönderirim, gönderirim.
Böyle vicdansızlık olur mu ya? Neyse, ben gideyim.
Yok canım. Yapmamıştır öyle bir şey.
Şevket, oğlum. Allah'ım sen bana yardım et. Şevket'imi gönder bir an önce. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.